Lan yukarı kafa attım.
Merhaba arkadaşlar, Afacan Oyunculardan herkese merhaba.
Bak bak.
Bugün Survival
O
Beşinci ya da dördüncü bölümüyle Olmaz.
Hayır, beşinci ya da altıncı. Oğlum hiç bilmiyoruz ya. Neyse, en son burada kalmıştık.
Mala bak. Dur Ahmet sakın gelme.
Ben şuradan yukarı mı çıkmıştım, aşağı mı inmiştim?
Arkadaşlar biz Alevde oyun oynuyoruz.
Ne yapmıştım?
Ananın kazmamı koy.
Ya kapa şunu lan.
Ahmet onu götüne sok. Beni konuşturtma şimdi.
Ya kapa şunu ya. Ya bak küfür etme.
Hani küfür etmeyecektik arkadaşım?
Mallar böyle mal gibi müzik açarsa ederiz.
O benim intro.
Malların introsu.
Aha, intro intro.
Mal eski kanalımızda.
Ben o kanalda değilim ama ben şu an o kanalda değilim.
İn İnternetten bulmuş bir tane intro.
Ben çıkmam.
Mal Buğra buldu onu.
Ha.
Ama ben buldum da ona vurdum. Ben kendime vurmadım.
Sağ ol ya, tamam sus be.
En güzel intro diyor buna.
Lan tamam sus.
Hayır, en çirkin intro diyor. Lan ma kendi yerine katsana.
Mal orası benim yerim.
Artık benim orası.
Ama ağza takılıyor lan şarkı.
Ya Afniste.
Güzel değil mi? üç, iki, bir, go.
Ahmet sallıyor orayı. Fuck you.
Oğlum ben nereden geldim lan?
Aha bedrock.
İyice
Ulan ödüm koptu.
Oğlum biz Bedra. <laughs>
Vallahi mı?
Vallahi. Gel abi. Şimdi karşıya doğru kas. Benimkinin karşısına mal. Oğlum.
Halil'in de ağzına takıldı. Bana kanka bir demir atsana. Demir pickaxe.
Sana yarak atacağım. İkisini öyle.
O da olur.
Lan bak küfür etme. Oha, tamam buldum yani. Şimdi bayağı bir...
Kanka yanından kazıyorum.
Oğlum mal mısın sen? Oğlum sesli konuş.
Ölmedi. Tamam. Sus lan.
Ya Halil, bir şey söyleyeceğim ama ağzına yarak sokmuşlar konuşamıyorsun gibi.
<laughs> Mal. Ay tamam.
Ya sus be.
<laughs>
Oğlum bak sus sus.
Tuzlayarak mı yiyorsun sen eriği? <laughs>
Aynen, eriği tuzlayarak mı tuzlamayarak mı? <laughs>
Tuzlamayarak diyor.
Ben erik sevmiyorum. <laughs> Ah kırıldı.
Beni al.
Ya susun bak ha.
Redstone buldum.
<laughs>
Bak susun, atacağım seriden.
Sen kime atıyorsun lan?
Seni değil mi aslanım?
Ma ben yok Buğra da değil.
Ya bak susun ha valla.
Tamam abi. Ben redstone, feci redstone buldum.
Videoyu da kapatacağım şimdi, çekmeyeceğim
Sakın
Bana kanka.
ama çekeceğim.
kapatma.
Arkanı kapattım kanka.
De yani ben bu serileri videosuz bırakamam.
Ananı yanlış mı?
Bırakmam. Of. <clears throat> Aa, of oyuna bir çok fena şey oldu.
Halil orada laktayken gireceğim oyuna. Ahmet mal mısın sen?
<laughs> Kanka bana kazma at bana.
Gel.
Lan.
Ama ikinci el.
Oğlum bir şey diyeceğim.
O zaman git.
Ya ikinci el ne yapayım?
Bu şarkı bu şarkıyı birisi yok etsin.
Al. Mal hadi.
Şu bu introyu birisi yok etsin.
Ahmet al hadi.
Sıfır ver.
Ya Ahmet yürü git lan.
Ben gidiyorum yukarıdaki elma kazma yapıp geleceğim.
Ahmet öldürür mü seni?
Ne yapıyorsun? Ne?
Erkenden öldüreceğim.
Oğlum ne ne?
Ahmet bak vallahi seni öldürürüm yapma.
Oğlum ne oldu ki?
<laughs> Yok bir şey.
Mal gideceğim kendime yeni yapacağım diyor.
Ne?
İkinci el kazma veriyor bana.
Kazma. Oğlum götüne sok.
E tamam.
Konuşturma beni, küfür etmiyorum ben şimdi.
Ya bak. Ya bak küfür etmeyin bak vallahi.
Aynen Ahmet.
Ya Buğra sen de sus.
Ya sal kes lan sen.
Kavga başlattım.
Sen de küfür ediyorsun.
Sana ne oğlum?
Sus sen iki dakika.
Bana torç verin.
Parkta kızlara yavşıyorsun, bana konuşturma şimdi.
Ya konuşturma ya.
Ben. Ben mi?
Yok neden?
Aha.
Evet neden?
El alemin kızlarına gidiyorsun.
Evet ellerinden öyle.
Kantinde ben çok güzel zevk alıyorum. Kızın götlerini tutuyorum.
<laughs> Salak. <laughs> Ya gerisi. Ya.
Hayır biliyor biliyor musun?
İşte ben Allah.
Kantinde yapıyorum oğlum, ne olacak, çok güzel zevkli oluyor.
Ya susun.
Evet.
Ya zevkli oluyor değil. Ya tamam susun.
Oğlum gel hadi eve. Kaç kaç kere böyle anlatma. Şey yaparken gel bende var.
Torç yapayım. Bir de benim, ben göremiyorum hiçbir şey. Shader'lıyım.
Tamam gel atıyorum.
Oğlum ben bayağı bir demir buldum lan.
Ben göremiyorum. Eve gidecektim. Yemek kasacaktım ben.
Al. Ben koyuyorum sen kır.
Ya abi koyma ya. Burak koyma.
Of. Kaldım.
Cobblestone koy yanan ben abi.
Amına kodum. Amına kodum.
Aa, arkadaşlar şey T P'lenmeyi yapamadık bu bölüm, şimdi aklıma geldi.
Yapamadık değil, yapmadık.
Aynen.
Uğraşmadık.
Yapmadık. <laughs> Ama bir dahaki bölümde söz gelecek.
Oha uçtum lan.
Ya, tabii yapabilirsek.
Hadi yatalım.
Yapabilirsek gelecek.
Lan çık lan yatağından. Saksıcı piç.
Ne oluyor lan?
Orospu.
Ama ya ha.
Oğlum senin yatağında yatıyor.
Kalk lan.
Be bekar yatağı değil orası.
Evlat. Ya kırma oğlum.
Lan kapılar açık kaldı.
Ya bak vallahi kapatacağım ha videoyu ya. Bir susun.
Halil.
Küfür etmeyin.
Oğlum seni döverim.
Ben küfür ettim mi?
Bak.
Kaç kere küfür ettim? En az bir kere etmişimdir.
En az bir kere mi? Ulan benim dünyada ettiğim küfürler kadar yok.
Videodakiler saysın, en az iki yüz kere etmişimdir.
Lan.
Ya siktir.
Videodakiler saysınlar.
Oğlum kes lan.
Videodakiler de izlerler.
Ya tamam bak susun valla.
Ahmet. Öldürürüm seni kızım, ben YouTube'dayım şu an.
Uğra. Dırırın.
Ahmet oğlum.
<laughs>
Hadi mal indirsene.
Ne? Ha ben in... Ay. <laughs> Yanlışlıkla vurdum kanka. Oyunu kapatayım da kimse bana vuramaz.
Malsın işte.
Oh.
Please yazacağım, çıkacak şimdi bak.
Allah aşkına yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum vallahi.
Al mal. İşte dünyanın en mal kişisi. Mal.
Ama oğlum bak bak dur dur.
Özürlü. Allah'ın malı.
Ama bir dakika dur.
Kro.
Bak bir dakika ama dur bir dur.
Ya oğlum mal mısın lan sen?
Ya gerizekalı bir dakika bir dur.
Ya mal işte.
Ya dur dur.
Tamam malsın ya.
Ben şimdi.
Ya, ya tamam malsın.
Ya dur lan. Bak ya gelmeyen yere geldim, orada yandım. Dur.
Malsın işte.
My man diye.
E, mal. Ya öldüğünden sonra.
Ben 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 olacak. Ben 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 olacak.
Yok lan. Batuhan şey, Batu Reis yaz bak çıkıyor.
Bakmıyorum şu an. Ve evet arkadaşlar, eşyalarım gitmiyor.
Batu Reis bak.
Evet arkadaşlar, eşyalarım gitmemiş.
Olacak mı ki?
Gitmemiş çünkü şimdi bunu fark ettim. Hatta şimdi Ahmet <laughs> de bunu kapatırsam gidiyormuş.
Ben söyledim arkadaşlar.
<laughs> Ama bu açıkmış. O yüzden gitmemiş. Yani bin kere ölsem. Ama ben o madene geri döneceğim ama çok fena. Aa, oo.
Ya mal mısın lan sen, kaç bölümden beri maden mi yapacaksın?
Ya da neyse.
Yeter, çocuklar sıkıldı.
Aynen aynen. Boş ver. Tamam. Bir de ben acaba videoyu durdurup mu maden yapsam?
Tamam maden yapma.
Tamam.
Ya maden yapma, dur videoyu durdurup da maden yap.
Ana. Az önce koydum yanmadı. Yok.
Hangisinden sen indirdin, hangisine bastın?
Üstteki.
Ben şimdi topladım aşağıda bitti.
Vıcık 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 vıcık.
Ucu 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 şiko bu e.
Çıkı bukula, çıkı bukula, çıkı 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 kupa.
Sen söyleme.
Ama mal mısın? Bak. Çocuk sesli konuş. Ekrana kanka.
Kardeş sus kardeş. <clears throat>
Geçen videoda mal <laughs> görüşürüz bay bay derken telefonu yere düşürmüş biliyor musun? Videodayken de.
Aynen.
Mal.
Çok sakarım ben.
Çünkü mal.
Senin anan.
Ne?
Çok akıllı.
<laughs>
Yarak.
Ee.
Yarak.
Kana baktım Ahmet'i gördüm. Ahmet'e baktım karı gördüm.
<laughs> Güzelmiş lan.
Onu ben buldum biliyor musun?
Aa ne büyük şey.
Halil'e baktım ayı gördüm, ayıya baktım Halil'i gördüm.
Hiç olmadı.
Aynen. O öyle değil zaten o.
Aya baktım seni gördüm.
Sana baktım ayı gördüm.
Sana baktım ayı gördüm. Susun.
Oğlum ne yapacağız lan video?
Dur ben tekstür arıyorum bir daha.
<laughs> Lan video kaldı böyle, ne yapacağız? Yapacak bir şey bulamıyorum ben.
Komut modu için
Ne?
Ben yapacak bir şey bulamadım şimdi, ne yapacağız?
tekstür arıyorum. Ben komut modumu iptal ettim.
Uy ev dışarıdan süper gözüküyor. Oha evin içinde <laughs> ağaç var gibi duruyor.
<laughs> Oha ne lan?
<laughs>
Şey yapalım. Bu ne lan?
Oha lan.
Batuhan Çelik'i yaşayanın
Ay Batuhan.
Ana buradan şey yapmışsınız siz.
Evet. Gir altına.
Bu ne?
Altı gir.
Ben daha yeni fark ediyorum lan burayı.
Oğlum biz daha mi yaptık? Bir bölüm önce.
Ne yaptınız ki buraya?
Oldu lan. Orospu.
Ya susun.
Piç.
Ya bak döveceğim ya.
<laughs>
Ama öyle değil mi? Değil mi? Söyle lan,
Sus lan sus
E
değil mi?
sus.
piçim.
Ahmet öyle değil mi?
Piçim.
Alırım hayvan.
Oh.
Kabul ediyorum. Ben pezevengim ben pezevenk.
Oğlum daha Oğlum küfür etme.
Ya geri zekalı ya, susun lan.
Terbiyesiz.
Kantinde kadınlara yavşıyorum.
Kadın, kantinde kadın mı var lan?
Rı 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 kantincilere.
Var Nurhayat abla.
<laughs>
Nurhayat ablaya yavşıyorum.
He söyleyeceğim Nurayet abla.
<laughs> Abi bana vurma.
Ya bunların hepsi sapık ya.
Ulan.
Nurhayat abla da çok tanıyor beni. Ben tanıyorum ama.
Beni de. O beni de.
Ama sen senelerdir abi kullanıyorsun.
Ben şeyi ben şeyi çok tanıyorum lan.
Şey kullanıyor.
Şeyi şeyi.
<laughs> Ben de şey çok, çok kullanıyorum.
Hayır. Ben şeyi çok tanıyorum. Ee, neydi lan onun?
Yasemin.
Hayır. Bir tane daha vardı.
Nilay ablayı.
Hayır ya.
Anne ablayı daha çok tanıyorum.
Nilay Can.
Bence Yasemin güzel.
Enis'in abi, ay abisi diyordu.
Ne abi?
<laughs>
Oğlum insan gibi gül lan Allah. Ahmet bunları kır.
Ah, abisi diyordum lan.
Ahmet de senin misin?
Ben kendi yarım, ben kendi
Abisi diyordum. Annesi en. Ay bu ne lan böyle?
Annesi mi?
Bununla uğraşacağım ha. Geçerim şöyle teleporta basarım giderim eve.
Allah seni ona mı uğraşıyorum?
T P de var burada ya.
Ha. Lan!
Ne?
Allahu Ekber.
Ama lag'tan öyle görünüyor.
Hayır, camlarımız yok.
Ya orospu şeyi ya. Küfür etme.
Oğlum camlar yok.
Oğlum lag'tan öyle bak görünmüyor.
Ha, evet çok az. Ay kıracaktım neredeyse.
Teleport kullanmayacaksın.
Bir kere kullanacağım.
Hayır.
Ben bu oyundan çıkayım. Geleyim.
Halil'in adı ne lan? <laughs>
Halil.
Abi niye güldü o zaman?
Gel sana zırhlarını atayım Ali.
Na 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 na. Oğlan bende zırh da güzel gözüküyor.
Lan bu zombi beyni kim?
Halil. <laughs> Bu abi.
Ya al.
Ahmet aldı mı?
Hayır Halil al.
Hayır.
Ya o, o bana kılıçla vurdu bir de.
Pantolonu.
Ya bak.
Oğlum sataşma.
Hadi.
Ay Ahmet aldı.
Ya bana vurma ya. Halil bana vurdu ilk.
Ya at at.
Halil bana vurdu ilk.
Ya atsana.
Bak Ahmet sana veririm. Tamam ödeştik ama
Ödeştik. Ya ölüyorum lan orospu.
Ya bak.
küfür etme. Al eşyalarını bak bir daha bana sataşma. Al gel koçum.
Halil vurdu ilk.
Attım hadi arkanda.
Halil de öldü.
Hayır.
Ya ben ne yaptım?
Al. Şimdi dur.
Bak vurursam vallahi atarım seni.
Tamam hayır.
Bak vurursam vallahi atarım.
Beni. Ahmet'i. Bekle ben ikimize ayakkabıyla şey yapayım.
Ha, oğlum bende şeyler çok güzel duruyor lan.
Ayakkabı iki K.
Setler.
Deniz kim lan? Bende Flint and Steel var. Yok Flint hangisi? Flint var bir tek.
Oha yuh lan.
Ne?
Demirleri sen mi aldın?
Evet.
Ben de diyorum bir baktım o kadar zaman geçti bir tanecik demir pişmiş.
Ya. Al. Arkanda, arkanda. Arkanda mal Halil. Ya Ahmet. Ver lan.
Tamam vereceğim vereceğim vereceğim.
Ver lan. Halil aldı. At.
Ver, ver şunu.
Bana niye yapmıyorsun? Anam oyun dondu.
Sen çünkü sen şerefsizsin.
Vurma lan.
Al Halil. Ver.
Heh.
Atıyorum.
At. Ya.
Ya Ahmet.
Kırdı be, bana vurdu.
Oğlum sen ben de mık yazıyor lan.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kafa koptu.
Ben
Allahu Ekber.
Tamam başım döndü.
ben giydim şunları. Bir de bu Buğra Buğra aa!
Yapma lan. İstersen. Biz tarıma başlıyoruz ama ilk yatalım. Yatıp uyuyacağız.
Buğra'la şey Buğra'la şey tövbe tövbe.
Ahmet yapma ama. Tamam yattım ben. Gel yat.
Buğra'la Ahmet de biraz maden falan toplamış ama.
Hiç yapamadık lan. Dört tane demir buldum. <laughs>
Ben on altı tane buldum.
Dur bakayım ben şu madenleri bir yerleştireyim.
Ananı kim var? Vurdu. Ben yatamıyorum. Aa sabah mı oldu lan?
Oha benim on üç tane demir iron'um var.
Sabah olmuş.
Ay tamam fırına atacaktım.
Tamam. Aman yağmura sokayım.
Hadi bana da yapın artık.
Ne?
Ya sonra.
Kaç tane demir koydum? kırk tane demir koydum lan.
Sonra.
Oğlum lan lagdan kapının içinden geçiyor.
Ne güzel. Lafı sen.
Ahmet. Ahmet seni döverim lan. Oynamayacaksın ki bir dakika.
X, Y, Z komutlarıyla oluyormuş.
Ne?
T P. X, Y ve Z yazarsan oraya ışınlanıyorsun.
Ahmet vallahi dövün ya sokakta.
Mal T P Afacan Halil yazdım. Halil'e ışınlanmadı.
Işınlanmasın zaten.
Evin T, X, Y, Z'si ne?
otuz bir.
Tamam. <laughs> T P otuz bir.
Nasıl lan X, Y, S?
Ya oğlum boş ver ya Ahmet, sen de belanı sok.
Dur bir dakika.
Yüksekliğini, ne kadar ileri gittiğini falan oralar.
Fuck you Ahmet, fuck.
Hmm.
Gel.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz.
Vallahi mal mısın ha? Oyun malsın mısın oğlum sen?
Şimdi tarım yapacakmışız.
Çatıya çıkacaksın ha.
Tarım yapacakmışız. Oha lan, bayağı demir var.
Ne güzel kokmuşum değil mi Ali?
Ne?
Ne güzel kokuyordu.
Ben daha güzel yaparım.
Yatalım mı?
Kanka hakikaten aç. <laughs>
Yatak mı?
Hadi yatıyoruz. Yağmur dursun bari.
Oğlum artık bence şeyi açalım.
Tabii.
Zorluğu açalım.
Tamam bundan sonra açarız.
Şey.
Tarım da olacak. Hadi yat.
Şeyden
Yat.
Tamam. Lan orası benim de.
Oğlum boş ver hadi yat. O elindeki kova var ya.
Halil.
Ne yapıyorsun?
Halil kendi kolunu basıyor.
Hadi gel tarıma başladık hadi. Ahmet sen git biraz avlan.
Kolum kaşındı bak, kolumu kaşıdım.
Avlan Ahmet.
Oğlum çapa yaptın mı?
Evet.
De, nasıl yaptın, demirden mi?
Yok demir taşla yaptım.
Eliyle.
Ben de bir tane demirden yapayım.
Ya oğlum mal mısın sen, yapma.
Harbiden ha, mal mısın oğlum sen?
Ya niye mal? İyi tamam dur, taştan yapayım bari.
Evet malsın. Oğlum bir tane var ya neyine yetmiyor, kocaman oldu.
Ben kum evinizi buldum.
Bir tane miydi lan ya?
Ahmet al.
Ay iki tane miydi yapmak için
Kumdan yaptığınız
İki tane
üç tane miydi?
evi buldum.
lazım.
Dur.
Kılıç gibi ama iki tane şey istiyor.
Uf, hiç setimiz yok ya. Ben şunu...
Bende var.
Sikik mi?
Stick.
Ahmet ne stick var burada?
Tövbe tövbe.
Herkese göre stick farklıdır.
Sıkır.
Kim? Ha ben. Aa bak. Böyle artık şey geliyor. Kov, mesela inek öldürdüm. Cove Tripper geldi.
Aferin.
Başarım.
Sana bende de baş var, ona bakarsın.
<laughs> Benim de başım var. Başımdan sonuna kadar
Aa dur lan, şey yapalım. Sende çit var mı kanka?
Var.
Çit ne son?
Yanında.
Yok. Ya mal ben çitle mi geziyorum?
Var.
<laughs> Beyaz yap çiti.
<laughs> Beyaz beyaz öyle.
Dur. Beyaz mı?
Zenci yap.
Ahmet.
Siyah yap, zenci yap.
Ahmet valla sen malsın ha. Oğlum sen hasta zaten.
Mal siyah yap dedim.
Hem kafadan hasta hem böbrekten.
Oha. Böbrek yılla. Akciğer yetmez mi?
Öyle mi?
<laughs> Hepatit A varmış.
Ha. Malsın.
Hayır mı?
Obezsin. Obezsin de.
O bezden değil.
Ama obez.
Başka bir şey. Ama yaşıma göre kilom iyiymiş. Ama senin, senin gibi zayıf mı olmam
Çok iyi.
Oha lan baksana buraları mavi
daha iyi?
Kanka dolgun mu olmak daha iyi, zayıf mı?
gösteriyormuş. Ben bunu daha yeni fark ettim.
Benim
Ama Burak'a kadar da zayıf olunur mu?
Ne? Ya orta...
Gerizekalı, ben formumu koruyorum. Senin gibi.
En iyisi Halil.
Or...
Yani nesi iyi, o da don. Salak Ahmet yiyor yiyor dönerleri. Sonra hiç koşmuyor, yürüyor yürüyor.
Mal.
Ben hep koşuyorum.
Mal ben, ben yürüyemem artık.
Ya he tamam hadi yürüyemiyor. <laughs>
Spor yapmam gerekmiyor benim artık. Yani yapamam.
Ya yapma.
Spor yaparsam bacaklarım kesilecekmiş.
Ne güzel.
Mal mısın oğlum?
Oğlum yalnız beyaz odunumuz bitmiş.
Artık beni kovalayamayacak.
Ben biraz gidip beyaz odun...
Bende var oğlum, bende bir altmış dörtlük var.
Yuh.
Ahmet hayvanı attı.
He, ben aldım chest'ten attım ona.
Al, biraz al dedim, bir altmış dörtlük açılmamış aldı. Gel al koçum. Al şu toprakları al it.
Bu topraklar ne?
E, ev nerede?
Yuh.
Ben yine evi kaybettim oğlum.
Nerede lan? Şaka yaptım, altmış dörtlük bende yoktu.
Evi kaybettim.
Fakat var da bende.
Evin X, Y, Z'sini söyleyin bana, ben kaybettim.
Ya amına koyayım X'ye.
Ne?
Nerede lan odun göremiyorum ben. Dur bakayım dönüştürmede var mı? Tamam var. Kanka odunu kaybettim.
Kanka ben de evi kaybettim.
Al dönüştür bana at işte. <laughs> Salak.
Oğlum al hiç dönüştürem. Aa bulur. Ah gel küçük.
Oğlum tarla şimdi bu kadar mı olacak sadece?
Hayır mal daha büyüteceğiz, o neye yeter? Al al al.
Nerede şu an? Ben gideyim şunları dönüştüreyim, hem de gideyim biraz daha çit yapayım.
Sen biraz toprakları kaz. Evet. Abartma da. Bir de Ahmet sen şey kaz lan.
Ne?
Seed.
Ben evi kaybettim. Siz neyin kafasındasınız?
Mal set falan niye çekmiyor? Set.
Bir dünya odunumuz olacak.
Set, aa, Game Mode Keep Inventory var mı acaba? Dur slash help yazayım.
on beş tane. Ah be, on tane olunca bırakın.
Ahmet sen bir daha oynamayacaksın ki bu seride.
Biliyorum.
Ya da oynarsan da şey olmayacak. Oynamak istiyor musun bu seride?
Evet. Slash help bir.
Help you.
Kanka otuz dokuz tane eder mi?
Yeter.
Yetmez otuz bir tane daha iyi.
<laughs> Ya ya.
Oğlum sen valla mal.
Ha ben evi kaybettim.
Malsın.
İkinci, aa buldum lan galiba. Değişik, aa buldum buldum tamam. Değişik yapınızı buldum.
Senin beynin değişik.
Ne değişik.
Hayır karışık. Bütün beyinler karışık.
Yo benimki beyine benziyor. Seninki ona da benziyor.
Mal kıvrım, beyninde kıvrım olan daha zeki oluyormuş.
Kanka bak buradan daha çok büyütmeyelim ha. Şuradan büyütmeyelim. Ben şurada, ben şuradan çek çık
Seninki dümdüz.
Oğlum
çek.
Mal yeter yeter artık olmaz.
ya, az önce kendine dümdüz
Ne?
Çit versene bana biraz.
Ne?
Çit at sen bana birazcık daha yap, yetmez bu kadar.
Ah, hepsini attım.
Ya alamıyorum ki. Sen de şu toprakları al.
At.
otuz dört tane yetmez. Sen biraz yapalım. Bu kim? Ha, Halil.
Ya gerisi.
On blok koyalım. Ne?
Gerisi.
Vay. Sen biraz bir tane çit, iki tane çit kapısı yap.
Bleh. İki tane mi? Zaten iki tane var ki.
Çit kapısı.
Evet.
Aferin.
<laughs> Ben bir tane yaptım ama iki tane gelmiş. Yuh.
Çünkü iki tane basmışsın.
Şunun yanlarına bir su koyabilir misiniz? Sugar cane koyacağım.
Gel sen kova atayım.
Aynen kovarsana.
Gel.
At kanka oraya, ben alırım.
Gel.
Aa hayırmış lan bu.
<laughs> Ya salak.
Yetmedi.
Ne?
Gel. Kovayı kaybetme. Zıplama burada, seni döverim.
<laughs> Burak geliyor bu.
Şu ineği keseyim dur. Ezdim. Sakın be.
Allahu Ekber. <laughs>
Oha lan, lan inek. Oğlum piç lan. Bak inekler öyle. Fake atıyor hep.
Hani küfür etmeyecektin.
Ben etmedim ki.
Zaten iş o küfür değil zaten.
Tabii.
Anasında kaymak da küfür değil.
Yes. Yes.
Annesine kaymak.
Kaymak ama.
Kaymak hediye etmek de.
Kaymak çok.
Yoğurtta kaymak var ha.
Burası güzel durmadı lan.
Ha ben burayı.
<laughs> Halka şarkılar söylüyorum şu an.
Kim?
Ben.
Çünkü mouse.
Hayır.
Ben de onu diyecektim.
Lan.
Şimdi
Oğlum sessiz konuşma. Vur vur insin bizim peşimiz.
Oğlum ben daha konuşmuyorum bile.
Hı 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 yapıyorum ya.
Ma o konuş.
Sugar cane tarlası yaptım. Allah, içeri atlıyordum zaten böyle zıplayarak.
Ben de başladım.
<laughs> Zıplayarak.
Çık şuradan.
on yedi tane var bende seed. Siz biraz seed toplayın.
Tamam, zıplayarak mı?
Hayır.
<laughs> Zıplamayarak.
Ama
Ya çık şuradan be.
Kime diyorsun lan sen?
Sana.
Ama ben gittim.
ben geldi çıktı. Gitti var ne kadar çabuk. Ne kadar çabuk.
Koyamadım lan şuraya sinir oldum.
Arkadaşlar ee, akşam olduğunda
Bone meal olan var mı?
Aa gene yirmi dakika olmuş lan. Hiç fark etmedik vallahi.
hadi lan. Aa, neyse tamam.
Hadi, hadi bu video yirmi beş dakika olsun.
Hadi. Hayır hayır.
Ha, tarlayı bitirince olsun, bit-, bitirelim.
Tarla bitti.
Ya ben, ben şu meşaleleri koymayı bitireyim.
Lan amına kodum bu neye yeter lan, bende de şeker var.
O kadar koy.
Gel bana şey getir. Kova kova.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe deme.
Şey getirelim buğday bir tane.
Ahmet ben şimdi sana bir şey getireyim.
Ben bunu sana getiririm.
Ahmet. Al oradan suyu. Ee, şeker kamışı yapıyoruz çünkü büyü masası yapacağız. Daha diamond'ımız yok.
Al kanka.
Ya amına koy. Oğlum mal mısın özürlü? Spastik özürlü. At.
Ne özürlü?
Spastik. Ya Ahmet götür.
Al alamadım. Su gelmiyor.
Ya.
Mallara gelmiyor işte su.
<laughs> Su gelmiyor.
At.
Neyse. Oğlum meşale gereksiz eşyalara mı gidiyor lan? Neye geliyor? Nereye koyacağımı şaşırdım. Neyse oraya koyayım.
Keşke kovanın da canı olsa.
Bloklar.
Oğlum bu zaman
Çitlere bloklara koyayım.
Bak kullandıkça eskisi.
ne olacak eski?
Atacağın yenisini yapacağım.
Az.
Yuh lan iki.
Altılı sınırsız su yaptım.
Ne?
Altılı sınırsız su.
otuz birli yapsana kanka. Yapabilir misin o kadar?
Ahmet otuz biri götüne sok. Arkadaşlar bu hep böyle. O ne lan, demir zırh gidiyor lan. Lan kummuş lan.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Kumu demir zırh sandım.
Dur bekle. Videoyu bitirelim mi lan? yirmi iki dakika oldu.
Bekle.
Hadi yirmi beş dakika olunca bitiririz.
Hadi. Bize girecek arkadaşlar bunlar.
Bak aşağı doğru su akıyor lan aşağıya. Buğra kanka bak al sana zırh atıyorum.
Sen onu götüne sok o zırhı. Zırhı diyor, kum atıyor ya.
<laughs> Salak.
<laughs> Ama kumu zırh zannettin ya ondan atıyorum. Al kanka.
Gel koçum.
Al.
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 Ova.
Al.
Al kanka. Ah zırh.
Ya götüne sok o zırhı. Ya göt önümden ne geçiyor?
Ya susun lan.
<laughs> Al otuz bir tane kumum var. Bak dörtüm.
Ya bana ne be ev?
otuz bir tane beşim var.
Mal ya. Eşit olmadı. Eşit ki.
O ne lan? Turuncu. Deri setmiş.
Lan sen deri set mi yaptın?
Bir tane bugün kendime ayakkabı yaptım.
Gel ben sana atayım. Deri atayım. Zengin değil biraz.
Ah be bitti.
Üç tane kaldı.
Şunu şunu oraya koymayalım.
Kaç tane var? Gel gel.
Geldim ben dışarıdayım.
Tamam al. Al.
Vurma lan bana.
Zikir tapan.
This is Zükü. Oha havada vurdum lan. Kritik vurdu direkt.
Hayır ben öldürdüm onu.
Bak havada vurdum.
Ya. Ya al. Al. Ya ama ben sana kılıçla vurdum.
<laughs> Vurma tamam tamam yarım kalp. <laughs>
Ya.
Orada suda. Kanka ben havuz yaptım zahmette.
Aynen ben havuzda böyle sürpriz
Şeker kamışlarıyla birlikte.
Ben, ben de biraz.
yapıyorum. <laughs> Havuz dans yapıyorum.
Ee, her neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmayız. <laughs> Mutluyuz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.